Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir M W T Tank Battles videosu daha birlikteyiz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir arkadaşlar. Şükürler olsun, ben de iyiyim. Herhangi bir sıkıntı yok. Yeni güncelleme geldi bugün. Yeni güncellemede ilk göze çarpan değişiklikler var mesela. Hani bir onları ben size araçlar üzerinden göstermek istiyorum. Daha çok fazla değişiklik var ama hepsini tam listelememişler. Umarım listelenir. Ben de listelenmesini bekliyorum sizler gibi. Şöyle bir e, dört seviye araçların bir delme şeyleri, delme yüzdeleri değiştirilmiş. Bunun e, yedi yüz yirmi deliyor. Bu ilk Z B M, Z B K on sekiz M ne kadar deliyor? beş yüz elli deliyor. Bu daha iyi bir delmeye oluşmuş. Tamam. Bunun daha iyi daha önceden beş yüz elli deliyor. Ben bunu hit'te bırakmışım ama Sprinter sekiz yüz deliyorsun. Tamam. Bu şekilde kalsın. Hatta ben sadece zaten A P F S D S kullanıyorum zaten Pamir'de. Daha kullanmak daha mantıklı olmuş. Araçlara bir bakın. Araçların delmeleri değişmiş çünkü. Silahlar bu ne kadar? yedi yüz deliyor. Bu sekiz yüz elli deliyor. Aslında bu şu an burada daha mantıklı. Bu hit mermi bin deliyor. Burada hit mermi gelmiş. B T J bir gelmiş mesela. <coughs> Pardon arkadaşlar. bin deliyor şu an. Bunu kullanmak bunda daha mantıklı. V T dört birde. T doksan beşi boş. Tamam. T, T yüz dört Griffle'lar var. Hepsini silelim. Bir bakalım hangisi en çok deliyor. Bu dört yüz seksen deliyor. Daha aynı bu. bin iki yüz deliyorsun. Sen olması gereken mühimmat bu. Bu bin deliyor. Bu bin iki yüz deliyor. Zaten biz Griffle üç kullanacağız. bin iki yüz delecek. Bu bu şekilde kalacak. T on yüz elli iki Griffle üç yine bin iki yüz deliyorsun. Santimetre dört yüz seksen deliyor. Bunu silelim. Zaten ben onu kullanmıyorum. Yani H P mühimmatlarını çok fazla kullanmıyorum. Abrams X durumlar nasıl? A P F S D S'de Heat'ı X'in X'ini kullanıyorum. Ben duruma göre. Hani karşıya göre atıyorum. altı yüz yirmi sekiz yüz heat daha fazla deliyor. Patlama modülü da yüksek. Ama F S D S'de altı yüz yetmiş deliyor. Bu da gayet iş görür. Asıl burada bizim istediğimiz şey bu arada Z doksan dokuz değil de bu sadece öylesine bakacağım. dört yüz seksen deliyorsun. altı yüz seksen deliyorsun. Normal delim delmeler. Bir de sekiz. Bunda asıl bu H P mühimmat G P yüz yirmi beş mühimmatı daha fazla deliyor. Mesela birçok şeyin delme e, sistemi değiştirilmiş. Öyle söyleyeyim size. P L sıfır birde durum ne? sekiz yüz deliyorsun. Güzel. Hit mühimmatın delmesini yükseltmişler. altı yüz yetmiş deliyorsun. Bir diğeri dokuz yüz seksen, bu da yükseltilmiş. Ha bunlar pardon. Bunlar şey Abrams'ın zaten kullandığı silah modunun aynısı. M R M, M R M K, M R M K.
Onlar aynılar. Challenger. On Challenger'da aynı pek değişik olduğunu düşünmüyorum. Yani altı yüz on deliyorsun, güzel. Hasarı falan yine normal. Ee, bir bakalım. K F elli bire bakalım asıl. Mesela onu orada. sekiz yüz on deliyorsun. Güzel bak. sekiz yüzdü değil mi bu? Sadece. sekiz yüz on muydu yoksa? Yükseltilmiş. Hit mühimmat sekiz yüz deliyor. Hit mühimmatla şey arasında pek bir fark kalmadı. Burada sekiz yüz on deliyorsun zaten. Burada sekiz yüz deliyorsun. E, hit de kullanılabilir bunda. Bunu şöyle yapmak lazım o zaman. Bunun bir bölüm on iki mermi öyle. on iki mermi böyle. Pardon. Yanlış taktık. Hit takacağız buraya. Hit koy takacağız ki biraz böyle takacağız. on iki on iki. Bu da yirmi altı olacak. Pardon. on bir de olsa da olur. Tamam, şimdi bunu yükseltelim. Zaten fullledi onu. on bire yirmi yedi şeklinde yükseltti. sekiz yüz on, sekiz yüz. Hasara göre atacağız. dört nokta dokuz saniye doldurursun. Gayet de iyi doldurması da var. K F elli birin doldurma sistemi güzel. K F elli bir güzel. Z doksan dokuz üç daha gelmedi. Şu an için satılıyor pazarda. Onun incelemesini yapmadık. Onu da incelemesini şimdi yapalım. Ee, burada asıl Type on. Type on ne kadar deliyor? Type on'un dört yüz seksen bir deliyorsun. Düşük. dört yüz seksen deliyorsun. <coughs> altı yüz on beş deliyorsun. Niye? Bir saniye şöyle yapalım. J M otuz üç bunun herhalde ana mühimmatı ya da Type on mühimmatı. altı yüz on beş delen mühimmat. Bunu takacağız. Bu dört yüz seksen deliyor. Bu bunlar düşük. Bunlar bu şekilde kalsın. Bu Type on'un bu, bu mühimmatı kullanacağız ama herhalde bunun doldurma süresi düşük oldu. üç nokta altı saniye düşük olduğu için de bu kadar böyle tuttular bunda. Bir dengeleme güncellemesi gibi olmuş. Asıl burada önemli olan bizim Leopard'ın mühimmatı sekiz yüz on deliyor artık. Önceden delmiyordu o kadar. altı yüz, altı yüz delmede kalıyordu. dört yüz yetmiş. Bu da D M yetmiş üç. Bu da sekiz yüz on deliyor. Aklınızda bulunsun, artık mühimmatın delmesi yüksek. Hasar oranına bakalım. beş nokta dört saniye. Bu da iş görür. Tamamdır. Bu da iş yapar. Şöyle bir bakalım. Başka ne var burada? Başka da yok zaten. Diğer araçlar daha gelmemiş. Bizim uçak J elli falan geldi mi? Onlar herhalde K otuz mesela e, slotlar şimdi görünüm falan değişmiş burada görüyorsunuz. Bize burada tanklardan şey eklendi mesela. K otuz bir Cheom'la o eklendi. Ama diğerleri daha gelmiş. Ondan zaman Type doksan falan var zaten. Type doksanı biliyorsunuz. O da benim e, slotların içinde var mı burada? Type doksan burada yok. Onu değiştirip ben onu, onu da koyayım. Type üç. Type doksanı da buraya entegre edelim. M bir A bir Abrams, Z doksan, Z T Z doksan doksan altı ve K otuz bir Cheomna. Seamno diye mi okunuyor acaba? Neyse, okunuşları çok da önemli değil. Bunlar tabi bu bir Kore, Güney Kore hava savunma aracı. Test sürüşüne gidelim. Bunu zaten çok fazla ekipmanlarında çok fazla bir şey yok. Sadece sistemi böyle çalışıyor. Güdümlü mühimmat atıyor. Yani saptırılabilir mühimmat bu da. Diğer X M dokuz yüz yetmiş beş gibi atmıyor mesela. X M dokuz yüz yetmiş beş miydi? Aracın adını doğru mu söylüyorum?
Evet, X M dokuz yüz yetmiş beş gibi atmıyor. Hemen buradan bir test sınıfına teste gidelim. Ben size aracı göstereyim. Bir telefon çalması sonucu şeye giremedik. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi e, Xiaomi aracına geri dönelim. Bunu test maçına gideceğiz. E, tam videoda tam nerede kaldığını hatırlamıyorum. Telefon çaldı o arada. Xiaomi'ye gidelim. Evet, K otuz bir Xiaomi. Bir test maçına girelim arkadaşlar. Tabii benim yine fanlar çalışmaya başladı. Hop. Evet, şimdi şöyle bir gidelim. Bakın kara hedefini vurmuyor. Yani kara hedefler için vurulması, yani kara hedefi ateşlemesi yok. Yani lazer güdüm bir sistemi de yok. Sadece hava, hava hedeflerini vurabiliyor. Bakın ateşleyeyim ben. on bir bin vurduk. Yani çok sık hava hedeflerini ateş edebiliyor. O konuda bir sorun yok ama hani kara hedefi vurmuyor. Yani bunu nasıl kullanmak lazım? Ee, bunu bir takımla girmek. Ee, takımı bir konvoy halinde giderlerken mesela hani takımınıza destek olmak lazım. Bu aracın hani özelliği bu. Bu, bu araç bir de şu an ücretsiz olarak verilecek. Bilginiz olsun. Ee, herkes ücretsiz olarak bu aracı alacak. Yani bizim alanda edindiğimiz teknik, yani daha doğrusu yetkililerden aldığımız bilgiye göre teknik olarak yani herkese verilecek bu araç. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani araç herkes alacak. Onu size çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi gelelim biz asıl meseleye. Şimdi başka diğer uçak J elli falan verilmiş mi? Onlar herhalde daha gelmediler. Onlar ilerleyen zamanda bizim hesaplara gelecektir. Yok, şu anda daha gelmemişler. J elli falan gelmemiş. Zaten T doksan falan var burada. T doksan zaten şeyde gelecek. Yine etkinliğin içinde gelecek araçlardan bir tanesi T doksan. Yani onda delmesi nasıl? Type on mühimmatı kullanıyor. Yine altı yüz on beş deliyor da. Bizim o birinci Type on'un da yani bunun atış hızları falan aynı. Type doksan'la. <laughs> Leopard'ın delmesi düşürülmüş ama. Mesela Leopard artık dört yüz kaç şu an bir dakika bakalım. üç yüz doksan üç, e, altı yüz hit deliyor bunu, altı yüz altı hit koyacağız. Evet. Bu M K üç mühimmatı herhalde bunun hit'i en yüksek deliyor. Bunlar hiç, yani bunlar hiç artık kapalı. Burada bir mühimmatı yok. Bu tekrar düzenlenir gibime geliyor. Ama şu an bunun en çok delen mermisi altı yüzde bu. Bir diğeri üç yüz doksan üç, bir diğeri dört yüz on deliyor. Ama bunun en büyük hasar veren mermisi yine del delicilikle hit mühimmat veriyor. Biraz bunu dengelemeye gitmişler. Çünkü malum biliyorsun bu çok fazla deliyordu. Çok fazla sıkıntılı bir araçtı bizim için. Ama güzeldi. Yine, yine altı yüz seksen deliyor bu şu anda. Z doksan dokuz altıda böyle. Neyse. Şöyle bir maça girelim. Bir fetih modu yapalım.
Evet arkadaşlar, ufak bir video kesintisi <laughs> meydana geldi. Hemen şimdi maça girip maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Ha, oyuncu falan bulamadık arkadaşlar ya. Neyse. Oyuncusuz gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Oyuncu bulamadık. Bir de kaldı öyle. Neyse. Yani sağlık olsun. Bir sorun yok. Zaten ama amacımız zaten sadece yani eğlenmek. Ekipman denemekte. Bir de kaldık. Neyse. Tek ben oyun oyuncuyum. Herkes bot. Bundan demek çoğu kişi daha güncelleme indirmemiş. Problem yok arkadaşlar. Zaten sorun da yok. Ben şu kara araçlarımı bir indireyim. Ondan sonra da K otuz bire geçeceğim ben. Hava aracı vuracağız. Sonra zaten videonun sonuna geliriz. Bu arada Black Shark bayağı iş yapıyor. Yani normal maçta öyle. Hadi benim hesabı zaten botlara alışma, atmasına alışkınım da. Hani benim hesap daha yeni yeni bir hesap gibi görüyor oyun. Ki zaten bana ben maçta oynamıyorum ki doğru düzgün. Ama <laughs> hiçbir oyuncu vermemesini hiç anlayamadım. Neyse, bir sorun yok. Amacımız zaten sadece eğlenmek. Yani diğer etkinlik maçlarıyla falan bunu telafi ederiz. Şimdi şöyle yapayım ben. Dediğim gibi kara araçla biraz vuralım. Ben helikopteri düşüreyim. K otuz bire geçeceğim ben çünkü. Oyun biraz optimizasyonu sanki biraz daha iyileşmiş gibi. Evet, K otuz birimizi alalım. B'de mi doğsak? B'de doğalım. Biraz hava hedefi alalım. Sonra da videonun sonuna geliriz. Füze saptırıcı yiyor. Umarım hasarı güzeldir. Buraya çarptın. Şuradan ateşleyeyim seni. Bizi görmesin. Tamam, hava hedefi avalama konusunda güzelsin. Tamam, ona lafım yok. Ama yani bir makine sistemi falan olsa güzel olacakmış. Şuradan drone'ları indirelim.
Timer görüşe geçelim. Mühimmatımız doluyor. Uçaklar nerede? Şöyle bir gidelim. Sanki oyunda bir optimizasyon ayarı daha gelmiş gibi. Yani sanki böyle biraz geçişler falan biraz daha yumuşamış gibi geldi bana. F P S düşümü falan çok yaşamıyordum ama normal ben şu an tam video kaydındayım, o ayrı mesele. Ama e, hani oyunda bazı çok küçük küçük minik minik takılmalar oluyordu. Botlar oynarken de öyleydi sanki. Optimizasyon sorunu ile ilgili. Yani ücretsiz bir araç olacak zaten bu, hani amacım sadece şu an sadece hani aracı incelemek. Ücretsiz bir araç olacağı için problem yok. Herkes alabilecek zaten. Şöyle bir bakalım. B'yi kaybediyoruz ama ben A'yı da alalım. Bir de mühimmat dolduralım. Ha, mühimmat dolduramıyoruz kendimize göre. İlla ateş etmemiz lazım. Aa, bu kötü olmuş işte. Saptırıcı etkin ama füzelerin tabi doldurma hızı güzel. Spawn'ı iyi. Tamam, rezerv kullanalım. Tabi drone üstümüze. Drone bizi gösteriyor onları. Drone almamız lazım.
Şöyle bir gidelim. WhatsApp'ta mesaj geldi ama neyse sorun yok. Ya bunu dediğim gibi takımla falan girmek lazım bu aracı oynamak için. Yani bizim maksadımız da sadece eğlence olduğu için de. Tabii durum bu. Hemen girelim. Tamam, o da gitti. Tabii ben kara hedefleri de vuramıyorum. Sadece hava hedefi çalışıyorum. Ama olsun. Bakalım uçak uçak gelirse uçakları falan alalım. Burada, burada bir kuş ötüyor ama bu kuş yani yavru da değil. <laughs> Neyse. Severim ben kuşları. Güzel güzel ötüyordun. Nereye gittin? Hmm. Orada da ama. Şöyle şunu da bir atalım. Vurursa alacaktık. Vuramadık. Sorun yok. Neyse maç bitti zaten. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi bu zaten sadece ücretsiz olarak gelecek bir araç. Hani kararı zaten size bırakıyorum ben burada. O yirmi altıda altın geldi bu arada bak. Onda gözden artık vurduğunuz her şey altın geliyor muhtemelen. Bu da güzeldi. Yani şeysiz girdik ama hani kişi olmadan girdik ama yine güzel altın geldi orada. Bak o gözümden kaçmadı. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için şimdilik size çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Etkinlik zaten gelince etkinliği inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.